Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol. Ben bugün Atakum Gökdelenler bölgesinde satılık olan 4+1 dairemizin çekimini yapmak için geldik. Daireye girdiğimizde burada vestiyeri görüyorsunuz. Geniş bir holü var. Hemen burada karşıda salon var. Salon 40 metrekare. Gayet geniş. Gördüğünüz gibi. Salondan da karşıdan balkona çıkılıyor. Aynı zamanda o balkona mutfaktan da geçiliyor. Mutfağı görüyorsunuz, çok geniş. Mutfakta 25 metrekare civarı var. Daire toplamda 200 metrekare civarında. Site içerisinde bulunuyor bu arada. Havuzu, hamamı, açık otopark, kapalı otopark, sosyal alanları mevcut. Burası geniş bir balkon. Cam balkonlarıyla camla kapatılmış komple. Manzaramız deniz, doğa, şehir, havuz. Önü her anlamda açık bir daire. Buranın havuzu da görüyorsunuz. 7/24 güvenlik bulunuyor. Devam ettiğimizde şöyle bir girişi gösterelim. Hemen burada Alaturka tuvalet. Onu gösterelim. Burada hemen bir çocuk odası görüyorsunuz. Burada bir banyo mevcut. İçeride şu an kiracı var. Kiracı yakın bir zamanda çıkacak. Hamamlı banyo bu arada. Devam ettiğimizde hemen burada bir çocuk odası daha var. Biliyorsunuz gayet kullanışlı. Hemen burada bir çocuk odası daha mevcut. Burası da gayet kullanışlı ve burada bir balkon daha var. O balkonu da gösterelim. Devamında ebeveyn banyolu bir de yatak odası göreceksiniz.
Efendim?
Geniş bir yatak odası. Yatak odasında hem ebeveyn banyosu hem de giyinme odası bulunmakta.
Oyun gibi konuşuyorsun.
Giyinme odasını ve banyoyu da gösterelim. Burası böyle geniş bir giyinme odası var. Hemen burada da ebeveyn banyosunu göreceksiniz. Ebeveyn banyosunda alafranga tuvalet de mevcut. Dairemizle alakalı daha detaylı bilgi almak veyahut daireyi görmek için Evilla Gayrimenkul'ü arayıp randevu oluşturabilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.